Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis Gameplay çekeceğiz. Bu videoya altı like gelirse Leon Gameplay. Mortis'i de çıldırttık ya. Ben şapkasız oynayacağım arkadaşlar. Bir de şunun aksesuarını alabilseydim var ya. Geldi mi kardeşim? Tamam. O zaman let's go. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Maçımıza başladık. Abi Max ışınlan, ışınlanmadan senin aksesuarını boşa yedirelim. Şunlara bir ultiyi bu. İşte kardeşim. Çat. Gol. Bu takım çok iyi. Efsane. El Primo güzel oynuyor. Zaten benle kardeşim proyuz. Hoppa. Başlayacağız sana El Primo. Amber'mış. Bu Max canım yalnız karakteri almış. Hop. Hadi be. Orada biz ulti atsam zaten gol yemeydik. Gol yemeydik. Çat çat çat. Onu aldık. Hoppa, onu da aldık. Hoppa. Onu da El Primo aldı. Tamam. Tamam tamam, bu maçı aldık arkadaşlar. Bu maçı aldık. Şimdi diğer maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, yenmeye devam ediyoruz. Biz de bu maçı yeniliyormuşuz. Ben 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 şimdi başlayacağım Wi-Fi'ne ha. Gelirsek Wi-Fi'den arkadaşlar, bunu anlayın. Gol, gol yemeden önce cini çekerdi zaten. Bir dur ya. Abi ne yapıyorsun? Lan ne dönüyorsunuz? Değişik olay yaşanıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya? Oo, Cini efsane oynadı. Arkadaşlar Cini efsane oynadı. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Özür dilerim. Arkadaşlar az önce oynayamadım. Spike falan. Yok yok, şimdi oynayacağım ama gol yedik değil mi? Gol. Hadi be. Şöyle ne oynadım be. Hadi ama gol yemez ya, yemez yemez. Yemez yemeyiz yemeyiz. O topu nasıl kurtardım? Of, efsane kurtarış. İşte bu abi. İşte bu.
Efsane kurtarış. Efsane kurtarış. Hayır. Trick shot, trick shot, trick shot diyecekti. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar ben geliyorum. Ya. Arkadaşlar. Hop hop hop. Aa. Başlayacağım yine sana. Ya arkadan ses geldiyse özür dilerim. Ya ben düzgün oynayın. İki saattir topu kurtarıyorum ya. Size düzgün oynayın. Arskerem çek şunu çek. Hadi hadi. Öyle. Randomla maç atmak abi. Ölüm ölüm. Hadi bir vursana kardeşim artık yani vur. Üçüne birden vurabileceğin yerde tekine vuruyorsun ya. Hadi al şunu. Hoppa kaçtım. Tamam tamam. Uzatmalara kaldı da maç. Wi-Fi çekmiyor arkadaşlar. Ben şimdi ya. Öbür maça görüşürüz. Arkadaşlar. Sinirlendim ya. Sinirlendim. Videonun sonunda da iki tane kutu açabilirim. Ya ben şimdi Karla başlayacağım ha. Kazmasını atıp çekiyor. Kazmasını atıp çekiyor. Bekle ben geliyorum geliyorum. Hadi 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 gol at. Ya. Başlayacağım sana. Boğa. Ya abi. O sizde ne trickshot sevdası varmış. Gol atamadınız trickshot yüzünden. Aynen aynen. Arkadaşlar. Karşıdaki boğaya yani bir sabır yani. Adamlar oradan gol atamadı ya. Dalga geç geçeceğim diye adamlar gol atamadı. İşte o her zaman dalga geçilmez öyle trick shot'ı yersiniz işte. Hep gol at. İşte efsane maç. E, karşıdaki arkadaşlar biraz nöp yani. E, ve öbür maçta görüşürüz. Ve maçlara devam ki. Daryl arkadaşlar şarkı yapmıştım. Pek fazla izlenmemişti ilk izlenmesinde. Ee, bir haftaya bak bir haftaya arkadaşlar yirmi beş görüntülenme. Bana göre az çünkü arkadaşlar benim kanalın en fazla görüntülenmesi otuz üç kırk dört gibi görüntülenme alıyor. Ee, yetmiş üç görüntülenme alabilir var arkadaşlar.
Bir hafta aslında yirmi beş de çok ama yani bir hafta içinde olduğu için arkadaşlar ben de bunu sesli yapayım. Sesli videoları daha çok seviyorsunuz. Ya şimdi Jacky beni kovalama. Jacky'ne başlayacağım Jacky'ne ya. Görmüyorum sanma. Leon. Hoppa. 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 Hadi pas. Pas atın random. Ben şu randomlar. Hadi hadi be. Bu bitiriyor beni randomlar. Adam üç kişinin arasından gol atmaya çalışıyor. Ben oradayım abi. Ben orada değil miyim sanki? Hadi diyeceğim bir şey demeyeceğim. Hadi. Abi ult atsana adama. Topun yanından geçiyor ya. Topun gol oluşunu izliyor. Sinir oldum ha. Atsana ultiyi atsana. Ya şu Jack pas at pas pas at. Ya pas at ne basıyorsun? Ya pas at, sinirlerim bozuldu. Ne bozuyorsun ne bozuyorsun ya? Sinir ettiler beni ya. Colt ve El Primo var ya pas atmıyorlar. Anca orada pusuyorlar. Birbirlerinin aynısı ya. Zaten Jacky ile El Primo benim antim. Abi ben bu ikisini bana vermişler. Diğer maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Azıcık sakinleştim. Şimdi yemin ederim yenilirsek. Abi aldım aldım. Bak bu sefer sakin oynayacağım. Mortis'le sakin oynayacağım. Mortis'le sakin oynanır abi. Pas at. Sakin ol, sakin ol. Atmıyor zaten pas. Hah, aldık. Sonunda be. Şu maçı sakince oynayabiliyorum ya. Ona şaşırıyorum. Anca kaleyi kır git ya. Ha bak. Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Aa, trickshot yerini belirleyemedim. Gel bebeğim gel. Gel gel.
Hadi hadi. Ya şu topu ne yapıyorsun ya? Karşıdaki Poco alan hasarı veriyor ilk başta ya. O bizden bayağı bir can gidiyor ya. Ya acaba bizim Poco ne işe yarıyor? Onu merak ediyorum. Abi adam en başta gelip bizi sıkmaya başlıyor. Bizimki yatıyor abi. Karşı takım biraz uyanık olun bizim takım. Hop hop hop. Ya ben şimdi bu bebeği de var ya. Adamlar açı arıyor açı. Vermeyin açıyı. Abi Wi-Fi'm çekmiyor ki. Hadi. Hadi. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Tutmayın beni, ben gidiyorum. Abi işte şu Bibi var ya, nefret ediyorum. Kesin bunlar var ya tak şey bunlar random random değil karşımızdakiler ya. Adamlar efsane oynuyor abi. Abi aldık maçı sonunda. İki tane de kutu açalım. Direkt bitirelim arkadaşlar maçı. Videomuzu bitirelim ondan sonra. Brawl ben zaten sonuna gelmiştim. Hoppa. İkinci kutumuzu da açıyoruz. Bir şeyler çıkmıyor. Bye.